Hepinize selam. Uzun bir süre sonra tekrardan beraber bir deneme analizi yapacağız. Aslında benim ikinci çekişim, ilkini dik çekmişim ve şu an ikinciyi tekrardan çekiyorum yan olarak. Evet, şunun öncelikle verdiğimiz aradan bahsetmek istiyorum biraz. 11. sınıf biliyorsunuz çok yoğundu. Ve bir yandan konuları tamamlamaya çalışıyordum. 11 konularını sağlam tutmaya çalışıyordum. Yani %100 başarılı olduğunu söylenemez. Bir yandan da TYT çalışmaya çalışıyordum. TYT'de %100 başarılı olduğunu da söylenemez ama 11'e göre daha çok başarılı olduğumu düşünüyorum. TYT netlerim de şu sıralarda ilk defa rekor geldi 84-75. 70 ve 85 arasında gezdim. Artık bu denemeden sonra 85'te dahil ediyorum. <laughs> 70 ile 85 arasında gezdiğimi söyleyebilirim. Son bir ayımdan bahsedecek olursam son bir ayım çok kötü geçiyor. Çünkü bir ay içinde birçok projede yer almıştım. Ve yurt dışına çıktım bir hafta. O yüzden konuların birçoğunda eksiğim. Ve artık şu an sınav haftasındayız. <sighs> Bir şekilde tamamlamaya çalışacağım ve ona rağmen TYT'ye hala giriyorum. Yani AYT'yi kolay yapabileceğimi düşünerekten biraz daha suistimal ediyorum. Ama inşallah dediğim gibi olur. Evet, hemen Türkçe'de 37-75, matematikte 26, sosyalde 15-25, fende 5-75 yaptığım, çok mal cevaplar verdiğim bir deneme. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Türkçe'den 38'e 1'e 1 yaptım. Ve yanlışlarımı bir tanesini, yani yaptığım yanlış sorusu da şu yazım yanlış sorusu. Ya doğalgazın ayrı yazıldığını biliyordum ama bunu bilmeme rağmen gittim bakla kırını seçtim. O da bu paragraf yüzünden, çünkü bakla kırı derken yani bakla kırının ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa böyle bakla kırı saçlarıyla ilk defa böyle bir tamlama duydum ve ben ayrı değil birleşik yazacağını düşünmüştüm. Çünkü bu paragraf beni çok çeldirdi. Ve doğalgazın ayrı yazıldığını bilmeme rağmen gittim bunu işaretledim. Çünkü o an bir emin olamadım. Ve lütfen yani varsa şu soruyu bilen bir arkadaşımız ya doğru yapan bir arkadaşım şu soru. Yani bu paragrafı okurken gerçekten artık kendimi sağlıklı hissetmiyordum. Çünkü ben hayatımda böyle bir paragraf görmedim. Esnek hareket edemek ne alaka? Yani hiçbir şey anlamadım. Rica ediyorum doğru yapan bir arkadaş varsa yorumlarda bana bunu açıklasın. Onun dışında Türkiye'de başka bir yanlışımız yok. Sosyale gelelim. Sosyalde şu para sorusunu yanlış yaptım. Aslında bunu da bildiğim şey. Osmanlıcılık olduğu besbelli. Ama gittim denge siyaset dedim. Bunu o an şey olarak düşünmüştüm. Onu da hatırlıyorum. Arkada azınlık önde azınlık haklarının korunması, arka yüzünde imparatorluk yaşayacaktır. Burada bir şey olarak düşündüm. Bir anda dengeye gitti aklım. Ama Osmanlıcılık fikrinin olduğunu biraz daha düşünsem işaretleyebilirdim. Şu soruda da B şıkkını işaretledim. Hatta silgi izimi görüyorsunuz ve daha sonrasında altına boş yazdım ve kitapça optiği işaretlememiştim. Bunun da cevabı B'ymiş. Bu soruyu bilmiyordum. Devletçiliğin halkçılıktan bir sonucu ortaya çıktığını bilmiyordum. Bunu öğrenmiş oldum. Tarihte bu kadar. Zaten bir tane de şeyde yanlışım var. 3 şey 3 yanlışım var. İkisi tarihten, bir tanesi de coğrafyadaki bu soru. Bir boşum da bu soru. Başka yanlışım ve boşum yok çok şükür. Felsefemizi düzelttik. Zaten çok zor bir felsefesi yoktu. Burada da şöyle, ben bu doğum oranı yüksek olan piramitlerde gelişmiş ülke olarak hatırlıyordum. Ama gelişmemiş ülkeymiş. Bunu öğrenmiş oldum. Evet, sosyalimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi gelelim matematiğimize. Matematikte şu soruya, bunu da yapabilirdim. Yani yapabileceğim bir soruydu. A kök 3'ün 7 kök 7 olduğunu biliyorsam kök 7 çarpı kök 7 çarpı kök 7'nin de A kök A, 7 kök 7 olduğunu bilirim. Ama ben denemede neden olduğunu bilmiyorum. Bu soruyu böyle boş bıraktım. Aklıma çok farklı şeyler geldi. Bu da yapılabilecek bir soruydu ki oldukça kolay sorulardan bir tanesiydi. Bence matematik çok kolay değil. Bakın burada da denklemi yazdım. Ama devam ettirmedim. Neden bilmiyorum. Ya ben bu denemede 90'ı çok rahat görebilirmişim. Ama bakın bu soruda da böyle. Bu soruya üzüldüm. Yapamadım. Çünkü iki boş bıraktığım için bu soruda artık strese girmiştim. Bilmiyorum. O yüzden biraz okudum, yapamayacağımı düşünerek boş bıraktım. Bilmiyorum, belki yapabilirdim. Ama bu soruyu da boş bırakmak beni üzdü. Çünkü bölümü bölünebilme sorusu sonuçta yani. Sonra şu radyo sorusunu anlamadım. Anlamadım yani. Sonra film sorusunu da <laughs> anlamadım. Zaten geçen hangi denemede hatırlamıyorum. Bir film daha sorusu vardı. Son 2-3 denemeleri girdiğim her denemede bir film soruyorlar yani. Şu ekmek şeyini de. Aslında buraya yazdım denklemi ama devam etmedim çünkü sürem yetişmeyecek. Onu düşündüm. Sonra bu soru. Bu soruya geldiğimde artık beynim çok yorgundu. Yani yorulmuştum. Bunu o yüzden anlayamadım. Ve evet, geçiyoruz. Sonra bakın şu soru. Bu soruda 56'ya 7, 48 olacaktı 7 bölü 6'dan. Ama ben burayı sürekli 58 buluyordum. Pay kısmını sürekli 58 buluyordum. Sanırım bir tane iki fazladan eklemişim bu tarafa. Mal gibi. Bilmiyorum yani. Şu soru gölge sorusunu yanlış yaptım. Şu şeyi de yanlış yaptım. Boş bıraktım, yanlış diyorum. Avize sorusunu da anlamadım. Yani bu da denemede anlayamadım ve anlamak için gerçekten sarf ettiğim sorulardan bir tanesiydi. Şu kutu sorusu da aynı şekilde. Zaten geometri çok fazla eksiğim var. Geometriyi bir an önce çalışmaya başlayıp tamamlamam lazım. Sınavlar bittikten sonra geometriye başlayacağım inşallah. Eyüp Bey ile beraber. Bu soruyu hocaya anlattırdım. Aslında kolay bir soruymuş. Niye böyle yaptım? Ya keşke çizseymişim. Bir an kafadan düşündüm bu soruyu. Kafadan yapabilir miyim diye. Ama çok kolaydı yani. Bir kenarda B desem, bir kenara A desem. A kare artı B kare 40. Buradan deneyerek bulurdum. Zaten en az 84 oluyor. 84'ten fazla da 96 var. Ve şu doğru da açı. Yani saçma bir soruydu. Aslında saçma değildi. Benim yapamamam saçma. Her neyse. Buraya kadar her şey gayet güzel. Okey. Fen. Fizik 2 doğru 4 yanlış. Kimya 4 doğru 1 yanlış. Biyoloji 2 doğru 4 yanlış. Şimdi babasının bir kimyacının kızı olarak 4 doğruyu şu anlık idare olarak söylüyorum. Bu arada ben 9-10 fenim çok eksik. Hiç çalışmadım ve hala çalışmaya devam ediyorum. <sighs> Biyoloji hadi tamam, çok fazla bilgi var. Unutuyorum ama fizikte bu kadar kötü yapmam beni üzüyor. Aslında bu kadar kötü değildim yani. Diğer önceki denemelerimde bilmiyorum. En son YouTube'a attığım denemede kaç yaptım bilmiyorum ama önceki denemelerimde bu kadar kötü değildi. Yani bir 4-5 oluyordu. Şu an kötü geldi böyle. Bu soruyu yanlış yapmışım. Kaldırma kuvveti olan soruyu. Ya 3 sadece 3 ben gitmişim 1'e de doğru demişim. 2'ye de doğru demişim. Sonra bu soruyu anlamadım. Nasıl aktarılan güç şekil 1'dekine göre daha fazla oluyor? Şekil 2'de adamlar makine bağlıyorlar. Aktarılan güç daha az olması gerekiyor ama. Sonra şu pil sorusunu zaten gördüğüm an geçtim. Ey insan şu soruyu yanlış yapar mı? Abicim otopark aynalarını düşün ya. Otopark aynalarını düşün. Hiç mi aklına gelmedi? Bu iki soruyu doğru yapmışım sadece. Ve şu soru. Adezyon, kohezyonu insan yanlış yapar mı? Şunu göstermiyor sanıyorum. Her neyse. Evet, kimyamız güzel. Bence kimyası aşırı zor değildi. Bir tek şu soruda zorlandım ben. Şu denge sorusu da neden sizce yapamadım yani. Denge buhar basıncı deyince bir an kafam karışmaya başladı. Aslında ben 1-2'nin doğru olduğunu buldum. Ama 3'ün doğru olduğundan emin değildim. B'yi işaretleyecektim ama 3 de çok mantıklı geldi. Ama işaretleyemedim net kaybederim diye. O yüzden boş bıraktım. Söyledi keşke işaretleseymişim. Ve bu soruyu da doğru yapabilirmişim. Benim aklım molere gitti. Bakın ne yaptım biliyor musunuz soruda? Birinci normalde %50 olmayacaktı ama ben şey yaptım. Hani 10 gramı çökmüş ya. 50 bölü 100 yaptım. Molar hesabı yaptım. Çünkü artık o kadar alışmışım ki molar sorusu çözmeye. Direkt elim öyle gidiyor ama bana kütle derişimini soruyor. 50 bölü 150 olacaktı. Salak gibi. Ben 1 ile 2 doğru bulunca 3'ü hiç okumadan geçtim. Bu da bir ders oldu bana. Şu soru Aristo sınıflandırması olduğunu öğrendim. Biyokimyasal özelliğin bu arada ne olduğunu bilen varsa bana şöyle güzel bir şekilde açıklayabilir mi? Ben hocama sordum ama hocam bana çok açıklayıcı bir cevapta bulunmadı. Ki ayrıca yani modern filogenetik sıralamada yaşadıkları ortam yoktur. Yani aslında bunu biraz daha böyle düşünsem böyle DNA daha modern, embriyonik gelişim daha modern, biyokimyası böyle modern yani fizyolojik. Belki oradan yapabilirdim. Ama öyle çıkmamış. Zaten bölünme sorusu her denemede yanlış. Hala çalışmıyorum. Bunun da yalnızca bir olduğunu buldum ama işaretlemedim. Çünkü homolog olmayan bölge ne? Onu bilmiyordum. O yüzden net kaybetmeyeyim diye işaretlemedim. Keşke işaretleseymişim. Bir dahaki denemede işaretleyince tabii hepsi yanlış çıkacak yüksek ihtimalle. O yüzden bir sonraki denemede de işaretlemeyeceğim. Ve şu iki sorum doğru. <laughs> Bir de şu. Şunu da bir bana açıklasın Allah aşkı için ya. İnsanın kanındaki akyuvarlarda antikor var. Antikorun içinde lizozomun ne işi var? Ki ayrıca lizozom çürükçül beslenen bakteride niye yok? Aa, bakteri diyor. Aa, bakteri diyor. Lan bakteri diyormuş. Bakteride lizozomun ne işi var? Bu kadardı arkadaşlar denemem. Daha yüksek yaptığımız netlerde ve daha verimli günlerde görüşmek üzere. Ah, bu kadar.